Bak.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle futbol oynayacağız. Ve yanımda babam var. Neyse, şimdi ben gol atacağım. O da yakalamaya çalışacak. Şimdi gol atıyorum hazırsanız arkadaşlar. 1, 2, 3. Hop. Olmadı. Tekrar deneyeceğim. Hoppa. Olmadı. Şimdi tekrar hazırsanız başlıyorum. Bu arada yorumlara kimi tuttuğunuzu yazın. Bir de abone olmayı da unutmayın. Bu da olmadı. Bunu atarsam bana adam değil. 1, 2, 3. Allah, yakaladı arkadaşlar. Şimdi tekrar attım. Gol! Kanalın sahibi benim ben. Neyse. Hadi çek. Evet arkadaşlar.
Çekiyorum oğlum.
Neyse arkadaşlar, şimdi yine attık, atamadık. Şimdi babam atacak arkadaşlar. Yer değişiyoruz. Baba sen at bakalım. Allah. Şaka yaptım ya. Sünger toptan mı korkacağım? Vallahi hiçbir şeyle. Ay ay, Allah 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 Allah. Ah. Ben bak. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, babam atıyor. Hop. Atamadı. Gol oldu. Ne yapacağız? Şu kaleye atacağız. Kalede boş. Atamayan noob'tur.
Uuu.
Tamam. Birkaç dakika daha oynayacağız. Ondan sonra video bitecek arkadaşlar ama birkaç dakika daha sonra. Hop. Kapacağım senden. Hop hop.
Uuu, golcü.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim o zaman, güle güle.
Nereye bakıyorsun Bulut sürekli?
Neyse o zaman bu videonun da sonuna gelelim, güle güle.